Bir tane işin varsa diyor. Bir tanesi ahiret işi ise, bir tanesi dünya işi ise evvela ahiret işini yap diyor. Eğer işler yani ahiret işini yap, eğer iki tanesi diyor, ahiret işinin iki tanesi ise, biri zor biri kolay ise evvela zor olanı yap diyor. Demek ki bize evvela pişiriyor yani din, bloke ediyor. Aman ha şunu yap, aman ha bunu yapma. Ben onun için kardeşlerim diyorum ki aynı zamanda teheccüd bahsinde bilhassa nereye, nereden nereye geldik de ama bunu söylemeden yapamıyorum yani. Duaların kabul için, müstecap olması için, Allah'ın dilediğini elde etmen için teheccüdü kalkacaksın kardeşim. Nısf-ı leyli de teheccüdü kalkacaksın kardeşim. Büyükler öyle demişler abiciğim. Hatta burada bir ağabey vardı, bunu hep bir arada bir söylüyorum. Evet, çok fakirdi, ekmek parası yok. Fakat hac aşıkı, illa ki hacca gitmek murad diyordu. Bana başka bir akil ağabey dedi ki, sen üç yüz altmış beş gün bugünden say, teheccüde kalkacaksın. Ve sesli olarak Allah'tan rica edeceksin. Sen geleceksin, hacca gideceksin dedi. Kuruşu yok adamın ya. Biz ona dedik ki o zaten, neden böyle sesli dedin? Neden üç yüz altmış beş gün dedin? Dedi ki, sesli olursa melekler şahitlik ederler. Ha, sesli deyip de bağırış çağır değil. İçinden olmasın yani. Hafi olmasın, cehri olsun. Melekler şahitlik ederler. E neden üç yüz altmış beş gün? üç yüz altmış beş günün içinde bir gün mutlaka Kadir Gecesi'dir dedi. Onu boğdu, dualar geri dönmez. Adam ertesi gün, ertesi gün hacca gitti.